Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mükemmel bir gün, gün batımı yakaladık arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi gün güneş tam tepeden aşıyor arkadaşlar. Manzaramız süper. Yukarıda keçilerimiz var. D üç tane. Sol köşede arkadaşlar üç tane, dört tane keçimiz orada. Manzaranın güzelliği süper. Gördüğünüz gibi. Gün batıyor. Ferdi Tayfur'un bir tane müziği vardı. O, o geldi şu anda aklıma. Akşam güneş açıyor, yine dertlerim başlıyor diyor. Ufuktaki bu kızıl duru yüreğim dağılıyor diyor. Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum diyor ya.